Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda standartlardan biraz kopacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde eğitim videoları çekiyorduk. Ancak bu öyle bir eğitim videosu olmayacak. Yani bir eğitim seti gibi olmayacak. Bu videoyu sizlerden gelen geri dönüşler üzerine yapmak istedim. Açıkçası gördüğüm kadarıyla sizlerin kafasında oldukça soru işaretleri mevcut. Yani ne yapmalıyımlar ya da şunu öğrendim şimdi nereye yönelmeliyim gibi şeyler var. Bunların üzerine böyle küçük bir video çekmek istedim. Hem sizin kafanızdaki soru işaretlerini alacak hem de sizin daha iyi yönlenmenizi sağlayacağını düşünüyorum. Öncelikle geri dönüşleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Oldukça güzel yorumlar aldım. Bunlar beni oldukça mutlu ediyor. Sağ olun, var olun. Dilerseniz şimdi çok fazla uzatmadan bu videomuzun içeriğine geçelim. Ne yapsam, nereden başlasam diye yazdım. Burada ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Belki bunlara aşinasınızdır. Frontend, backend ve full stack kavramlarına. Ancak dilerseniz bir üzerinden geçelim arkadaşlar şöyle bir. Öncelikle frontend ile başlamak istiyorum. Bu frontend, biz bunu ön yüz olarak da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bir internet sitesine girdiğinizde ekranda görmüş olduğunuz her şey frontend'e örnek olarak gösterilebilir. Yani her şey demeyeyim ama genel olarak görmüş olduğunuz şeyler frontend. Bu client side olarak da İngilizce ismi vardır. Yani müşteri tarafı şeklinde yorumlayabilirsiniz bunu. Ekranda görmüş olduğumuz şeyler diyebilirim kısaca. Bu frontend'in içinde biz neler kullanıyoruz? Ekranda da görmüş olduğunuz gibi HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Bootstrap, bunların hepsi frontend'e bir örnek arkadaşlar. Yani web sitemizin yapısını, ön görünüşünü oluşturduğumuz şeyler bunlar. Kısaca üzerinden geçelim. HTML belki izlemişsinizdir videoları da ama belki daha henüz yeni başlayansınızdır. O yüzden üzerinden geçelim. HTML bizim sitemizin, web sitemizin yapısını oluşturduğumuz bir markup language'tir, işaretleme dilidir. Hemen arkasından CSS gelmekte. CSS'de bu yapısını oluşturduğumuz, HTML ile yapısını oluşturduğumuz internet sitemize çeşitli görüntüler, görsel efektler kazandırdığımız bir grafik dili olarak adlandırabiliriz bunu. Daha sonra JavaScript geliyor bunun arkasından. Yani bunları bir sıralama olarak da düşünebilirsiniz. Öğrenme sırası olarak da algılayabilirsiniz bunları. JavaScript'te bizim HTML'imize müdahale etmemizi sağlıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Örneğin web sitenizde bir tane sizin yapınız var, division elementiniz var ya da paragraf elementiniz var. Bir tane buton yardımıyla ya da başka herhangi bir şey yardımıyla bu butona tıkladığınızda bu div elementinin içindeki içerik değişsin ya da başlığımın rengi değişsin, boyutu büyüsün ya da fontu değişsin gibi şeyleri JavaScript ile yapıyoruz arkadaşlar. Yani JavaScript aslında bizim internet sitemize dinamizm katıyor arkadaşlar. Bir örnek vermiştim, tekrar edeyim. HTML bizim vücudumuz oluyordu. CSS üzerimize giydiğimiz kıyafetler, JavaScript de aslında bizim bu üzerimize giydiğimiz kıyafetlerle yolda yürümemiz, koşmamız ya da her ne yapıyorsak bu JavaScript'te örnek olarak söylenebilir arkadaşlar. Yani bu sitemize dinamizm katıyoruz diyebiliriz. jQuery de JavaScript'in bir kütüphanesi arkadaşlar. Bu da JavaScript'te yazmış olduğumuz kodları daha kısa yazmamızı sağlıyor. Belki yine aşinasınızdır. Eğitim setlerimizde de görmüşsünüzdür izlemişseniz arkadaşlar. JavaScript'te satırlarca yazmış olduğumuz kodları biz jQuery'de daha kısa bir şekilde yazıyorduk arkadaşlar. Daha sonra Bootstrap geliyor arkadaşlar. Bootstrap nedir? Aslında tam anlamıyla bir CSS diyebiliriz. Belki yine buna da aşinasınızdır. Bootstrap'ta bizim responsive web tasarım yapmamızı sağlayan bir grafik dili olarak yine söyleyelim CSS gibi. Bu aslında CSS'in class'larından oluşmakta. Yani Bootstrap aslında class'lar içeriyor. Bu class'ların içinde çeşitli özellikler var arkadaşlar. Yani örneğin marginler olsun, paddingler olsun ya da borderlar olsun. Bunların hepsinin bir class'ı var. Hepsi daha önceden düzenlenmiş, dizayn edilmiş. Siz bu class'ları web sitenizde HTML elementinizin bu class attribute'üne yazarak buradaki class'ları kullanıyorsunuz. Web sitenizi geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Frontend kısmı bu şekilde. Daha sonra backend'de artık bizim server kısmımız tamamen sunucu kısmında çalışan bu, nasıl söyleyeyim, veri tabanlarıyla ilişki kurduğumuz frontend'den almış olduğumuz bilgilerle backend'e geçiş yapıp yani veri alışverişi yaptığımız programlar diyebiliriz arkadaşlar. Burada PHP, Python, Java, C# bunlar görmüş olduğunuz gibi programlama dillerimizdir bizim backend'de veri tabanıyla veri değişimi yapmamızı sağlayan programlardan birkaçına örnek. Bunları siz web sitenizi tasarlarken arka plandaki sunucu erişimi için kullanabilirsiniz. Birkaç detaylı örnek vermeye çalışacağım bunlarla ilgili arkadaşlar. MySQL, MSSQL, SQL ve MongoDB gibi veri tabanları da mevcut arkadaşlar. Veri tabanları daha arttırılabilir tabii ki de. Bunlar da bizim içeride verilerimizi tutan veri tabanlarımız kısaca. Yani bir Excel tablosu gibi düşünebilirsiniz bunları.
Sadece server kısımlı oluyor bunlar. Online'da server kısmında Excel tablosu doldurmuş gibi düşünün. Burada sizin verileriniz mevcut arkadaşlar. Bu verileri PHP, Python, Java, C# ya da örneğin ASP.NET buna benzer programlarla ya da Ruby ile çekebilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Backend kısmı da bu işe yarıyor. Tamamen sunucu kısmında olan şeyler. Bu sunucu kısmını kullanıcı kesinlikle görmüyor bildiğiniz gibi. Şöyle örnekler vermeye çalışayım. JavaScript eğitim setimizde biz bir örnek uygulama yapmıştık arkadaşlar. Ya 47. ya 48. dersti tam hatırlamıyorum. Bir kullanıcı girişi yapmıştık sisteme. Orada bizim yapmış olduğumuz şey şuydu. Bir tane JSON objesi üretmiştik biz HTML dokümanımız içinde. Bunun içine 3 tane kullanıcı ismi ve parola yazmıştık. Yani obje olarak tanımlamıştık bunları ve sadece bu 3 kullanıcının girişine izin vermiştik. Daha sonra HTML sayfamızda bu kullanıcı isimlerini yazdığımızda bize onay dönüyordu ve siteye giriş izni veriyordu. Ancak eğer bu 3 kişinin dışında herhangi bir şey girersek de bu sefer yanlış çıkıyordu. Sisteme giriş yapamıyorduk biz. Yani bu da aslında buna benzer bir şekilde söyleyebilirim. Bunu örnek olarak yaptım. Kesinlikle normal bir şekilde JSON ile bu siz şifreleri, verileri tutamazsınız. Çünkü bildiğiniz gibi ekrana sağ tıklayıp incele dediğinizde siz buradaki elementleri açtığınızda orada var olan bütün şifreleri görebilirsiniz bu şekilde. Ancak biz böyle bir şeyin olmasını istemeyiz. Bu güvenlik açısından oldukça sıkıntılı bir durum. Orada küçük bir örnek olarak sadece göstermiştik veri tabanlarıyla çalışmadığımız için. İşte bu gibi durumlarda bizim backend'imiz devreye giriyor. Yani benim bu JSON objesi olarak yazmış olduğum veriler normalde MySQL, MSSQL ya da buna benzer NoSQL artık ne kullanılıyorsa veri tabanlarında kayıtlı olacak. Ben HTML'de, yani HTML dokümanım üzerinde o kutucuklarda hatırlayacağınız gibi login kutucukları oluşturmuştuk form elementlerimizden. Oraya giriş yaptıktan sonra ben backend'e gideceğim, veri tabanına ulaşacağım. Veri tabanına ulaştıktan sonra veri tabanına ulaşma şeklimde yukarıda görmüş olduğunuz şekilde PHP ile, Java ile artık neyi kullanıyorsanız C Sharp'la ulaşabilirsiniz. Ulaşacağım. Oradaki verileri girmiş olduğum kullanıcı adı ve şifreye göre tarayacağım. Eğer veri tabanımda böyle bir şey varsa bu sefer kullanıcıya izin vereceğim. Yani aralarındaki ilişki bu şekilde aslında. Backend kesinlikle bizim göremediğimiz taraf. Frontend ise bizim internet sitesinde, web sitesinde görmüş olduğumuz kısım. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Ya da işte butona tıklama örneğin. Frontend'de şöyle bir şey yapmıştık, yine JavaScript'ten örnek vereyim. Ajax'i işlemiştik biz. Ajax'te bir tane butona tıklıyorduk. Bu bizim arka planımıza gidiyordu, sunucu tarafımıza. Sunucu tarafımızdaki txt dosyasını alıyordu ve bizim division'ımızın içine yerleştiriyordu. Yine bu şekilde frontend'de butona tıkladım. Görmüş olduğum buton frontend. Ama butona tıkladıktan sonra ona vermiş olduğum görev işte backend'e gitmesi ve backend'e gittikten sonra o arka plandaki sunucu tarafındaki veriyle benim bu veri alışverişimi gerçekleştirmesi işlemiydi. Bunu da bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Daha sonra full stack geliyor. Full stack nedir? Görmüş olduğunuz gibi aslında değişik bir şey değil arkadaşlar. Full stack'te hem işin frontend tarafına hakim olan, hem frontend'deki dilleri bilen ya da işaretleme dillerini bilen, HTML'i, CSS'i bilen insanlar aynı zamanda backend tarafında bu PHP'yi, Java'yı, veri tabanları ile ilgili bilgilere sahip olan, hepsinin karması olmuş kişiler de full stack olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun dışında şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Domain ve hosting arasındaki farkı anlamayan arkadaşlarımız mevcut. Böyle geri dönüşler de aldım. Bunu da söyleyeyim. Domain sizin internet sitenizin adresidir arkadaşlar. Yani nasıl ki google.com var, youtube.com var ya da örnek.net, buna benzer bir şeyler. Yani aklınıza ne gelirse sizin internet sitenizin o www'dan sonraki kısmı sizin domaininiz arkadaşlar. Domain dışında bir de hosting var. Bu hosting de şu şekilde. Sizin bu HTML dosyalarınız, Java dosyalarınız, JavaScript dosyalarınız, yapmış olduğunuz, yazmış olduğunuz bütün dosyaların hangi klasördeyse, yani klasör olarak örnek veriyorum, bunları alıp tutup koymuş olduğunuz klasörde aslında hostinginiz. Buna da şöyle bir örnek vereyim. Hem HTML'de hem JavaScript'te biz XAMPP isimli bir program kullanarak bilgisayarımızı sunucu tabanlı yapmıştık ve sunucudan veri çekerek birkaç küçük örnek yapmıştık arkadaşlar. Burada biz HTML dosyalarımızı bu XAMPP isimli programın bulunduğu klasöre yerleştirmiştik ve bu klasörün üstünden tıklayarak sunucu tarafından bu dosyaları biz çalıştırmıştık. İşte bu XAMPP'in içindeki bu alan bizim hostingimiz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve biz bu XAMPP'in içine yerleştirmiş olduğumuz dosyaların üzerine tıklayarak açıyorduk. Ancak bu sizin dosyalarınız, yani hosting'e koymuş olduğunuz dosyalar kullanıcı tarafından görünen dosyalar değil. Bunlara ulaşımları mevcut değil arkadaşlar. Onlar nasıl ulaşıyor peki? Onlar da işte domain üzerinden ulaşıyor. Yani sizin domaininize tıkladıklarında aslında arka planda o klasörün içindeki dosyaya tıklıyorlarmış gibi düşünün. O dosya tıklandıktan sonra açılıyor. Domain ve hosting arasındaki işte ilişki de bu şekilde arkadaşlar.
Peki tüm bunları öğrendik. Artık ben ne yapmalıyım sorusuna cevap vermeye çalışalım. Küçük bir önerim olacak sizlere. Frontend'de ilerlemek isteyebilirsiniz, backend'de ilerlemek isteyebilirsiniz. Neyde ilerlemek isterseniz isteyin, ikisi için de aşina olmalısınız. Yani iki taraftan da birkaç bir şeyler bilmeniz gerekiyor arkadaşlar, tam olarak nelerin yapıldığına dair. Ancak benim sizlere tavsiyem, eğer ki yazılıma yeni başlayan biriyseniz ilk olarak frontend kısmından başlamanız. Yani HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Bootstrap şeklinde ilerlemeniz daha mantıklı olacaktır. Çünkü belki izlemişsinizdir videoları da, çalışmışsınızdır, ön bilgiye de sahipsinizdir. HTML, CSS bunlar oldukça kolay olan diller, işaretleme dilleri. Yani dil diyorum ama programlama gibi değil. Yanlış anlamayın burada. Burada siz bir kendinizi ısındırabilirsiniz. Bunlar sizin moralinizi yükseltecek şeylerdir. Oldukça pozitif bir şekilde başlayabilirsiniz. Daha sonra ısındıktan sonra zaten aslında JavaScript'e geçiş yapmış olacaksınız. Burada öğrenmiş olduğunuz döngüler vesaire birçok şey zaten programlama dillerinde hemen hemen aynı. Sadece bazen sintaks değişiklikleri oluyor. Bu yüzden frontend ile başlayıp bu şekilde ilerlemeniz sizin için de iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde bir önerim var arkadaşlar. Evet, şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Dediğim gibi sizlerden geri dönüşler olmuştu bu konularla ilgili. Aklınızda soru işaretleri varsa bunu almak istedim. Biraz yardımcı olmak istedim. Şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.